Je préfère faire cavalier seul que jouer la belle aux sommes perdues, car j'ai trop de fois tort.
Bu arabanın en büyük özelliği ne kadar sessiz ve yalın bir şekilde gidebildiği üzerine bir mühendislik yapılmış olması. Şu anda herhangi bir yapay zeka, özel bir mikrofon kullanmadan D J I Osmo'nun üç yüz altmış derece mikrofonlarıyla köy yollarından adeta bir kauçuk bir şeyin üstünde gider gibi, bir deniz yatağının üstündeki yumuşaklıkta sıfır sesle, sıfır trim sesiyle muazzam bir yolculuk yapıyoruz. Bu bölümde videoyu birazcık, e, sessiz, doğa ortamının sesiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Birazcık arabanın tadını çıkartın benim gibi. Ve arkadaşlar bu harika deneyim tekrardan çağrıya, D S yönetimine.